Ah, hoş gelmişsin. İyi sulamışsın rahmetlinin toprağını.
Hiç dinmiyor. Hiç dinmiyor. Beş karış ot bürümüş, kurumuş. Benim annem pamuklara sarar sarmalardı onu. Şimdi yattığı yer kupkuru toprak.
Ee, hepimizin gideceği yer orası.
Öyle tabii, öyle de.
Bak, Allah dağlara vermiş ölümü. Koca dağlar baş edememiş. Böyle acısından inim inim inlemiş, yerler sarsılmış, zelzele olmuş. İnsana vermiş. Vermiş vermesine de sabrını da vermiş.
Sarı sabır zahir. Ee, gelen giden oldu mu? Necmiye nerede?
Ee, odasında uyuyacağım dedi, beni rahatsız etmeyin dedi.
Uyuyor mu hala?
Zar, hiç çıkmadı ki odadan.
Dün Terzi Kirkor'a gittiklerini söylemişlerdi ya.
He.
Gelirken uğradım. Gitmemişler. Bu kız yine ne haltlar karıştırıyor Dilber. Bitmedi bunun yediği herzeler. Bir bitmedi.
Helaya gitmiştir hanımım, ben bir bakayım helaya.
Dışarılığı nerede? Bu ne bu?
Fondan mı o? Dolabında mı saklamış? İyi de bunlar Necmi ağzına sürmez ki.
Bana durmadan bir zehirli fondan hikayesi anlatıp durdu.
Besime teyzeciğim, yerinizde olsam kızınızın odasını didik didik arardım. Bizi kandırıyor, çocuk gibi şekerleme yiyor olabilir gizlice.
Hanımım.
Yazıklar olsun evladın senin gibisine. Abine iftira eden o katil heriften ne farkın var senin? Sen nereden öğrendin dolap çevirmeyi?
Ne dolabı, ne diyorsun sen?
Sen onu benim külahıma anlat. Senin annene, babana, abine kastın mı var? Bizi birbirimize kırdırmaya mı çalışıyorsun sen? Sen kimin çocuğusun? Ben seni doğurmuş olamam. Kimsin sen? Geç şöyle. Geç şuraya da anlat. En başından anlatmaya başla Necmiye. Bana bütün hakikati anlat. Hemen başla.
Tamam, tamam bağırma. Anlatacağım. Sizden, bu evden kaçmak istedim. Selim Bey'i kendime çare yaptım.
Sana da çarene de. Senin yüzünden kardeşimin hatırasına, emanetine haksızlık ettim. Nasıl bir vicdan azabıyla baş başa bıraktığını benim farkındasın değil mi? Siz nasıl eşkıyalarsınız? Kamran'ı da inandırdınız. Çocuğun gözünü, gününün ışığını söndürdünüz siz ikiniz.
Ben de senin çocuğunum.
Olmaz olsaydın.
Anne, abime söyleme tamam mı? Söyleyeceksen de daha sonra söylersin.
Niye? Feride daha çok ıstırap çeksin diye mi?
Beklemeye lüzum yok. Kamran'la hemen konuşacağım. Sen de yüzüğü geri vereceksin. Biz seni bu halinle kabul edeceğiz. Demek ki sen de bizim imtihanımızmışsın. Sebebimiz olacaksın. Mukadderat.
Ben gebeyim.
Ne? Ne dedin sen?
Duydun. Gebeyim. Biz Selim'le çok önceden beri, siz bilmezden beri. Yeter. Yeter anne. Toparlan, deliliğe vurma yine. Kaçma, saklanma. Çok mu canın yandı? Evet, benim de yandı canım. Günlerdir, haftalardır, aylardır, senelerdir benim de yanıyor canım. Ama bak yaşıyorum işte. Sana rağmen, size rağmen, Çalıkuşuna rağmen yaşıyorum işte. İtilip kakılanın hep Feride olduğunu söyledin ya. Yanılıyorsun anne. Feride hep kaymağını yedi hayatın. Sen hayatın kaymağını ona yedirmeye uğraşırken burnunun dibinde onun artıklarıyla yetinen beni görmedin. Sen doğurduğunu değil, kader kabul ettiğini seçtin. Senin doğurduğun benim anne. Senin kaderin benim. Aç gözlerini de gör. Benim de kaderim Selim. O yüzden sen artık sus anne. Sus. Sus ki o çok sevdiğimiz mehtap evimizin üzerinde ışıldayabilsin.